Nereye gitti bu?
Randevumuz tehlikeye girmiş durumda. Aleti korumaya bak. Temasa geçeceğim.
Tüh ya, randevumuzu mu kaçırdım?
Biliyor musun Hudson HORNET'i seslendiren Paul Newman'ın son filmi olan Cars, Newman'ın oynadığı en yüksek hasılatlı film olmuştur. Newman'dan üç ay önce vefat eden FILLMORE'un seslendirmesi George Carlin'in de kariyerinin en yüksek hasılatlı filmidir.
O yarış lastikleriyle ne yapacak? Hadi Dog, sür.